Şu şey güzel olmuş ama ya. Şu şu şey güzel bence.
Beşsiniz değil mi?
beş yüz. Aa, M X'e şey kavgası mı olmuş? Olay ne? Havkella. Soloqueue'da kavga mı ettiniz?
Olay bir şey değil ya.
Anlat bakayım.
Aynen. Ya eski muhabbetler yani cidden konuşursam ağır konuşacağım.
Bana gece annemi arayacağını söylemişti demiş.
<laughs> Bu çocuğa diyorum ki S S at diyorum, böyle bir şey atamıyor.
Doğru mu bu? Gece annemi arayacağını, o ne demek lan? <laughs> Niye? Niye?
Annesiyle farklı şeyler düşünüyorum da ondan dolayı.
Aa, ey, ey, ama niye
Hey, sakin olalım.
Ama
şimdi öyle bir şey de.
Sakin olalım.
şimdi şöyle bir şey soracağım bak. Ya bu çocuk chat'e yazmasın benim hakkımda bir şey ya da harbi ağır konuşacağım. Samimi söylüyorum. Anılcım. Ben drama istemiyorum bak.
Muhatap, muhatap olmayalım bence.
Hayır, ben de zaten onu çabalarım ama çocuğu yaşın küçük olduğu için çocuğun yani bir drama arıyor. Beni de görün istiyor galiba.
on iki on iki Havkelle mixi olayı.
Ya bir olay yok. Hayır.
Ya bir olay varsa D C gelsin çözün hemen.
Hayır.
Şimdi şimdi sen buradan sallıyorsun, o oradan sallıyor.
Hayır, bir olay yok.
Ben ortada kalmam.
Hem ki ama şimdi şöyle ama şimdi,
Yani eğer ya birbirinize sallayın güzelce ya da beni katmayın yani.
ya Anıl <laughs> bak ben senin olayı anladım da. Ya olay öyle bir şey değil.
Tamam.
Ben adama yazsam ya bir olay olur.
Şimdi sen annesini gece aradın mı aramadın mı?
Ya ben annesini niye arayayım gece?
İşte ne bileyim ben, tuhaf geldi bana da.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Oğlum o nasıl bir cümle ya harbiden? Ben S S almadım.
İşte.
Yani evet öyle bir şey demiş de olabilir. Tamam.
E sonuç?
Bu kadar mı olay? Ya olay bu kadarsa pek bir şey yokmuş gibi.
Ya bu kadarmış evet.
E tamam yani. No...
Ama bunu diyecek raddeye geldiyse öncesinde bir sövüşme vardır ya, onun detayları lazım.
Ya sövüşmeden çok bildiğin dümdüz intiliyordu çocuk. Ya şu an mesela LoL Plus'a giriyorum. M X'e yazıyorum mesela. Sezon on iki G M bin oyun. Sezon on birde aynısı. E kalkıp bu çocuk benim oyunuma düşüyor geceleri mesela. Bildiğin itliyor. İntiliyor yani dümdüz. E laf edince de şey diyorum hatta. Ya kardeşim ekli kal, ben de aynı oyuna düşmeyelim diyorum insan gibi. Adam da şey diyor sen kimsin falan filan muhabbetine dönünce ister istemez insan sinirleniyor.
on tane herkese Türksün konuşma yazdığını S S bulurum bu arada demiş.
Ah evet onu yapmışımdır. E sonuç ya bir şey anlamadım şey bu çocuk ne yapmaya çalışıyor? Bunu söyledin ne oldu?
Yarın askere gidiyor M X'e. Havkella. <laughs>
Evet mecburiyetten gidiyorum.
Sen Türk müsün peki?
Ben de Türk'üm.
Ha.
E
Tamam sordum.
nerede görsem kuruluyorum valla. Ya isterse cidden ah, Discord gelsin ben bire bire konuşmak istiyorum bu çocukla harbi katlanamıyorum. Ya yaşı küçük anlatamıyorum çocuğa.
Gel, gel M X'e bir birbirinize...
Bu çocuk laftan anlıyor. Hayır, hayır, ama ben ben yayında konuşmak istemiyorum çocukla.
Tamam. Niye? Ne olacak ki?
Hayır istemiyorum.
Yayında konuşun sonra yine...
Hayır ben istemiyorum. Hayır ben <clears throat> söyleyeceğim şeylere hakim olamıyorum bazen.
Tamam.
Ha şimdi ama özel şeye geçip ana avrat söveceğim mi? Ne olacak?
Ay, ay öyle söylemeyeceğim tabii ki de.
Ha. Kendisine söveceğim diyorsun. Tamam.
Ya hayır, kendisine de söylemeyeceğim. Ya sadece delikanlı mıymış merak ediyorum.
Oo. Bu arada bu laftan sonra M X'e D C'ye gelip konuşman lazım.
Ya abi sen de drama var abi ya.
Ya Anıl drama arama koyayım ya. Valla
Tamam, özel odada konuşun istemiyorsan yani bana ne çıkacak?
Aha geldi.
Oo.
İnsin alt odaya.
Alo selam.
Ya çocuğun bir kere sesine baksana, bu çocuğun yaşı kaç ya?
Bir önce bir önce tamam. Tamam. Önce şimdi Havkel'le konuştu. M X'e de cümleleri konuşsun. Sonra özelde ne konuşacaksanız konuşabilirsiniz.
Hı. Ya konu anlattım zaten, olay bu.
Tamam. M X'nin tarafını da dinleyelim şimdi.
E Tamam. Hı.
Sonra hani özel ona bir şey diyeceksen ayrı konuşun.
Evet, Türk demişim. Türk demişim.
Hayır bak adam
Evet M X'e.
Evet. Ha.
Tamam.
herkese Türk Türk yazıp sinirlendiriyor ve oyunda bu arada ya herkesin kafasına o kadar
He. Evet.
Kanka dinlesene.
çok ping atıyor ki herkes tilt ediyor.
Ha.
Kanka bir dursana ben anlatıyorum.
Sen ne, öğretmenine şikayet falan mı ediyorsun beni? Oğlum sen salak mısın?
Ne alaka?
Ya ciddi söylüyorum. Lütfen aşağı alt odaya bir iner misin?
Ne alaka oğlum? Bir şey anlatıyoruz burada.
Bir alt odaya iner misin güzel kardeşim? Oğlum kafama ping atıyor ne demek amına?
Ya ben kavga etmeye gelmedim zaten.
Tamam hayır, kafama ping atıyor ne demek?
Aa, adam kanka bir sussana ya.
Tamam
Hayır, soru soruyorum.
Sakin olalım.
bir, bir sakin
Kafama hayır.
Lan bir sus da anlatayım.
bir M X'e bir M X'e konuşsun. Sen konuştun.
Ama bir şey soruyorum. Çok merak ediyorum.
Hayır.
Kafama ping atıyor ne demek?
Neyse umurumda değil. Soloki'de ne yaptığın umurumda değil de sen benim annemi niye aramadın hala? Bekliyorum oğlum ben. Senin benim annemi aramanı bekliyorum.
Ya zaten ya çocuğu aşağılamak istemiyorum ama anneni mi arayayım, ne istiyorsun?
Hayır erke <laughs> erkek değil misin?
Ver annenin numarasını arayayım oğlum, ne istiyorsun?
Evet ara.
Çocuk resmen annesini aramamı istiyor. Ve ver numarasını arayayım. Ama anne sorarsa derim oğlum ver derim.
Sen bulacaksın oğlum. Hayır sen bulacaksın oğlum dedin ya.
Ben nasıl bulurum? Oğlum sen salak mısın?
Oğlum o zaman niye böyle bir tehdit
Ha, panel mi diyorsun?
Ha ben şey mi yazdım?
savurdun?
Ben bulurum annenin numarasını mı yazdım? Anneni ararım yazdım.
Lan gece gece sen annenin rahat etmesini istemiyorsun galiba dedin.
Ee, annene sövünce annenin kulakları çınlamıyor mu senin?
Keyfine mi dedin onu? Ne alaka oğlum?
Of.
Elinde panel var takılıyorsun.
Abi öyle miymiş? Kanıtlasana bunu. Al yayın açtım.
Ya ben bunu mute'luyorum ya kavga etmeyeceğim.
Hayır hayır, gel gel nereye gidiyorsun?
Fena I Q'less.
Hayır hayır. Lan gel gel.
Ya mute'ladım direkt fena I Q'less ya adam.
Oo. Ama olmadı ki.
Millete tehdit savurup duruyor. Nerede görsem fena kıl oldum ya adamı zaten.
Abi çocuk iyice de dibe battı şimdi, nasıl olacak? Toparlaması lazım.
Şimdi M X'e bu senin olay nasıl çıktı? Bir sen de anlatsana. Ping atıyor diye mi kuruldun sen? Ne oldu?
Hayır ping atıyor diye değil ya.
He.
Adam sürekli
Ha.
He.
ah siz Türkler yok mu? Ah Türkler yok Türkler.
Tamam, bunu başkalarına yazıyor değil mi? Okey.
Evet.
Herkes yazıyor yani.
Tamam.
Aa, sonra oyunda hiçbir şey olmuyor yani. Oyunda normal oynuyorsun. Adam perma flame atıp sürekli Türk Türk yazıp spamlayıp duruyor.
Tamam.
E bir güne ekledi beni.
Demek.
Ben de kanka sussana falan yazdım. Sinirlendim artık. Sonra gece gece sen anneni rahat etmesini istemiyorsun hala yazdı. Ben de fena sövdüm yani tutamadım kendimi.
Hmm.
O günden beri fena kuruldum yani adama.
Oy, oyunda ekledi, öyle bir şey yazdı, sen de sövdün.
Kav- Kavga var diye dizi bırakıp geldim.
Yine altta konuşalım deyip bütün olayı burada konuşmamız kadar saçma bir olay yok.
Ya çok bayağı bu önemli bir olay gibi gelmedi bana.
Yani
Önemli değil zaten.
önemli değil de adamı nerede görsem fena
Şimdi sende panel
Anlattım zaten.
kuruluyorum ya.
Ee, hayır yok.
olayları var mı yok mu?
Ya bunu kanıtlayabilecek birisi de yok.
Emin misin?
Hayır yok.
Ya kan zaten kim kimse kanıtlayamaz.
Yo, bence kanıtlanamaz ama bence Havkella'nın panel işleri var ve ben Aziz'e katılıyorum ya.
<laughs>
Agresif değilim.
E niye böyle tehdit, tehdit savuruyor ki?
Sadece yorum. Ben sadece yorum yorum yapıyorum. Kendi fikrim.
Yani bana böyle bir şey yazıyorsa kim bilir başka ne yazıyor yani.
Anladım.
Hmm.
Ama sen o cümlede gece gece annen rahatsız hissetsin istemiyorsan sus gibi bir şey dedin ya.
Evet.
Ne dedin artık bilmiyorum da. Bu tam panelci lafı yani.
Ya panelciler mi kullanıyor bu lafı sadece?
Yani yani anneni arayabilirim'e daha çok çıkıyor. Annesine sövmüyorsun aslında da.
Anladım.
Anneni arayabilirim daha çok.
Ama anneni ararım mı demişim yoksa annenin gece rahat uyumasını istiyor musun demişim.
Yani spesifik, net olarak spesifik olarak öyle demiyorsun da oraya çıkıyor.
Yani yüz elli liraya alınabilen bir şey. Belki daha ucuzdur. O yüzden herkese de olabilir.
Sen niye biliyorsun lan onu?
Hmm, Azize.
Yani ne alakası var yani bu bir
<laughs>
Bunu ben de biliyorum ya çok.
Bu arada Fake
yani
Evet o, o
Lars geldi.
öyle abi.
Fake
yerlerde şey.
Bu arada e,
Lars umarım e, sıkıntı yoktur. Hoş geldin.
<laughs> okey.
Söyle söyle.
Ya bilmiyorum. Ya gerek yok. Hayır ben olay istemiyorum dedim. Onun üstüne rağmen hala
Ya olay çıktı zaten. Yazdı adam orada. Sen bir şeyler söyledin.
Ah, çünkü ilgi arıyor çocuk. Olay o yani.
İşte sen de ya söyledin.
Çocuk görünmesi, hayır görünmek istiyor çocuk.
Ya bir de millete Türk Türk yazıp kendini cool mu zannediyor? Ben onu anla- anlamadım yani.
Ya bu çocuk geri zekalı ya. Kaç tane iyi oynayan Türk gördün? Bana anlatsana. Çok nadirdir. Bu çocuk benim muteledi mi duymuyor mu?
Burası bar, bar o zaman burası ya.
Burası Ki, Ki, Kiana Kartuş ya.
Jinx banlandı ya. Oğlum karşıda gerçekten Ghost mu var yani?
Zeri oynayacaktın. Kostüm.
Ee, Zeri oynayalım.
Nexus patlatalım da bir. Kazanmak lazım beyler. Konuyu da atalım.
Tamam sövmeyin. Sen de chatte bir dalaşma ya. Bir dur.
Ya Anıl o kadar e, insanlar söyledikten sonra kusura bakma da sen dalaşmayın demek biraz abes kaçıyor burada.
Ya ama yani normal şimdi sen Türk diye flame Türk diye flame atıyorsan adamların hayır canım yani
Ama normal diyorsun da hayır. Normal ama normal demen saçma kaçıyor çünkü e, çocukla altta <clears throat> çocukla altta konuşalım demek isteyen bendim zaten.
hayır altta konuşmayla değil. Sen insanlara Türk diye flame atıyorsan solo queue'da insanların tep
E, bunu zaten bunu zaten bir hafta önce de birisi dedi.
tamam neyse insanın tepki göstermesini kabullenmen gerekiyor yani.
Ama bunu bir tek ben yapıyormuşum gibi algı yaratmak da biraz saçma oluyor şimdi.
Yani ben kimse görmedim.
Yok ya, bunu bunu genelde çoğu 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 kişi yapıyor ya, ben bile yapmışımdır yani.
Kimseyi nasıl görmedin?
Bana normal geliyor.
Türk diye mi?
Evet.
Ha. Bana o normal geliyor şahsen.
Dediğine katılıyorum.
Adam
Havkella'nın o Türk konusunda.
Tamam bir düzgün durun chat. Benim gördüğüm ikinizin arasındaki bir olay.
yok benim gördüğüm çocuk yeteri kadar ilgisini aldı diye düşünüyorum.
Yok ona katılmıyorum.
Evet evet öyle öyle bu arada.
Ona katılmıyorum. Ya sende de toksiklik var yani, şimdi bunu kabul etmen lazım.
Kabul etmediğimi söylemedim ki.
E tamam. E, bu toksiklikten dolayı ortaya çıkmış bir durum değil mi şu anda?
Evet öyle.
E tamam. E okey. Ee, e tamam. E, nasıl ikiniz de haksızsınız işte yani.
Tamam, invade atalım gelip
İkinizin arasındaki bir dangaringo olay.
Ama çocuğun ilgi aradığı, tamam çocuğun ilgi aradığı kesin ama onda da bir anlaşalım.
İlgi ne yapsın? Bence kurulmuş sana işte.
İlgiyi nasıl ne yapsın?
Sana kurulmuş şey yapıyor işte.
Hayır, kurulmakla alakası yok. Kurulan insan birebir de konuşur.
Acaba.
Chat'te ilgi aramaz, evet. Bazı şeyleri anlaman lazım ama yani. Cidden ilgi arıyor çocuk.
Aa, adam yayını izliyor.
Nice.
Bu prestij mi şimdi? Bunun normalinden farkı ne?
Orada ben blue startlamam lazım. Başka pathing yok çarım.
Hmm, bota dive lazım.
Ne şeye demem lazımdı. Sövenleri on dakika time out'la. Çok sövüyorlarsa cidden öyle kapa. Tarzı bir şey. üç beş kişiyi time out'layıp geçerdik.
Tamam ya.
Ben cross map yapacağım ya.
Yok abi, bu oyun chat yok. Böyle kalın. Girme girme.
girmeyeceğim.
Ne oldu, sen köle oldun gibi kendi kendine.
Ya şuraya ward atmışlar. Amına sweeper yok.
İşte. Var mı? Şu, al. Şunu da vur.
Bota petliyorum bu arada.
Olam, olamayacağız gibi.
Golem, golemden sonra bakacağım.
Aldık. Yardım lazım.
Bu arada şey geliyor Wukong. Yani.
O ne lan?
Flash attı. Şuna yok mu ya?
Bariyeri var galiba.
Var var.
Abi, abi golemden sonra geleceğim.
Artık yok. Summoner'ları yok. Bak kule altında base atıyor. Koşman lazım.
Şey iki levelim ama. Geliyorum.
İki kere bir candan döndüm bu arada. What the fuck.
Geliyorum, geliyorum.
No flash, no barrier.
E, kesersin. Asist vermeye çalış. Aldım al. Al. Wave'i pushlasana.
Başlayalım bence.
Seninle de dive atarız ha.
Ee, atalım.
Geldim ben, atabiliriz. Flash'ı olabilir ama. Attığını görmedim.
Ee, sağ, sağ, sağdım, sağdım.
Flash'ı var, flash'ı var. Şöyle baktım.
Saldım.
Ama ben bir plate alıp base alıp bot alacağım. Evet.
Aa burada burada.
Aynen adam orada. Oradan startlamış zaten.
Vermem istiyorsan.
Ee, okey okey geliyorum
Şuna bakalım.
Diye biliyorum.
ben ona. Ben ona geliyorum.
Tamam.
Devam et. O adam nereye attı lan şeyi?
Talon base'ini bozdu.
Kaç saniye?
Gelmeyecek beş.
Oha.
Evet.
Dive burası.
Çok vurdu ya.
Base atmasın ama. Heh.
Atmıyor.
Jungle nerede? Mid'de.
Bak Talon'u matchlemeye çalışıyorum.
Dive'lar, dive'larız ya go. Kökle buna.
Yok falan yok burada.
Kökle kökle.
<clears throat> Ben büyük ihtimal öleceğim ama.
Adam kuşlarında bu arada.
Tamam çık kanka.
Okey, bayağı iyi bayağı iyi. Sylas T P attı bota.
Ben satmış.
Kovalıyor mu lan bu, ne yapıyor? Niye böyle bir şey yapıyor? Kudurdu adam. Buna Yuntal mı alınır ya?
Var ama.
Statik mi? Buna ne kasılıyor?
Ben Yuntal diye biliyorum ama bakalım.
Yuntal mı yoksa şey mi?
Adam burada bu arada.
Statik de olabilir bence. Ama Yuntal ya galiba.
Talon.
Yuntal almışlar. Botu daylamak lazım galiba.
Botu da evleyelim. Ama ejder mi alsam ya? Ejder alayım bence.
Bence botu dayla.
Yok ya. Objektifle kazandım.
Var mı hook buna?
Eciden niye mi söyledin kanka bize?
Kanka hadi işine bak ya.
<laughs> Ne alaka ne dedim?
Ee, adamlar swap mı atmış? Ne olmuş öyle?
Evet evet. Sylas da burada yok. Wukong mu gelecek base'den? Bu, burayı keselim kim geliyorsa.
Buraya kimse gelmeyecek.
Tamam.
Sylas gelecek. Sylas yok muydu oğlum burada zaten?
Geldim.
Önüme önüme geç. Oo. Aha. Son anda kestik onu da. Feci bir şey gap var ya oyunda. Jungle.
Hmm. Diğer void'lere oynayalım bir şekilde.
Şu an düzeltemem ya.
Hmm.
Diğer void'lar bir buçukla.
Tamam bot lane, bot lane geri buraya geliyor.
Bir hayırlısı dur bakalım. Özlemişler mi bizi?
Talon burada.
Benim altıya bir wave var. Wukong da geldi. Ölmüş olabiliriz.
E, Talon, Talon da bota yürüyor olabilir.
Ee, T P. Şundan bir başla ya. Başla başla. Lan benim Q'lar niye öyle
Bana
Ee, bir şeyim yok şu an.
gitti?
yardım var mı? Öldüm ya.
Gidiyorum.
Ah şunu kes.
Yap. Ah.
Oo, ho, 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 ho. Benim Q'lar bir random sağa sola gitti bir ara ya. O kötü oldu.
Q'ların rezaletliği.
Şuna baktık mı?
Galiba ultisi duruyor adamın. Az önce atmadı.
Evet. Ultisi yoktu az önce o yüzden. Şuna bir bak ama ya. Shutdown veriyor.
Ben koşuyorum.
Bak buna koş. Dahil bunu.
Ultim var bu arada. Base'lerini bozayım mı?
Atmıyor base şu an.
Base'in değil. Şu anda biz halledeceğiz.
Bas, bastım ben de ulti.
Niye ya?
Şeyin de base'ini, Kai'Sa'nın da base'ini bozdum da şunu oynayacağım.
Bak bak nerede?
W'si vardır ya.
Yo olmayabilir.
Attım kanka.
Hmm.
Ha, denedik yani.
Yürüyorum.
Hmm, Wukong T P attı.
Beni beklerseniz e, win olacak.
T P geldi.
Seri bekleyin, after fight atalım.
Burası after party.
Bana girdi bu direkt.
Geliyorum. Ee, geldim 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 geldim.
Flash yok.
Devam devam.
E, Wukong, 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 Wukong.
Bu Kong'a bak.
W'si var.
Oynayın abi. Bir şeyler yapmanız lazım.
Hmm.
Bizde neden Maokai var? Geliyorum. Kanka. Bunu alamayız. Flash smite atacak.
Talon'un şey Talon on can ya. Talon on can.
Talon'la alakalı.
Burada burada.
Sylas arkada.
Oha, o ne?
Güzel.
Buna bakabiliyor muyuz? Ultim on Allah. Senna'nın şeyinden dolayı adam gözüküyordu ha.
Helal.
Oh my god.
Helal.
Let's go. Oyunu kazandığımız yer oldu bir tık. Taşıyabilirim ya bu oyunu. Let's go.
Ki.
Ne oldu? Niye ready ping diyorsun sen?
İnsan mısın abi?
Baktık buna.
Ultim var bu arada.
At.
Ultisi yok onun. Bu konuda. Senin de ultisi gelecek. Geliyorum ben de.
Atamadı.
Yürüyorum.
Okey.
Güzel.
Oha kaç. Oo, feci fed oldum lan bir anda.
Galiba Kai'Sa bota gibi bot side adamlar.
Tal- Talon, Talon burada.
Buna var mı?
Talon sana geliyor.
Ben buradayım.
Oo.
Ulti yok.
Hadi lan. Ah. Okey, onu da kesersen bu arada.
Zor gibi bunu kesmek de. Uykum gelirse belki.
Hadi lan.
Kanka ne gibi şarmın şimdi ya.
Yürümez. Oo.
Adam sikti beni kanka.
Adam köleden köle yaptı. Baktık mı buna?
Oğlum niye konuşmuyor lan kimse?
Mik-
Beyler.
Herkes mental oldu ya.
Mikrofonu kapayarak buradayım.
Tak.
Ölmeyin lan. Alo. Bu ultim yirmi saniye.
Talon burada.
Aha. Sen niye Maokai'sin ya Çireş'i? Oyna buraya, oyna hadi ya.
Ee, Wukong mu bu? Bu bekle. Yavaş.
Ya Talon Talon burada. Alo.
Tam sakin ol, oynuyoruz.
Yankut çok agresif.
O burada.
Burada burada burada.
Kes. Geliyor. Yardım.
Ee, bakıyorum.
Çıktım. O Zeri ultisi çok vuruyor. Ben range korumam lazım.
Tamam.
E, Hook'um yedi saniye bakabilirim hook gelince. Şuna da bakabiliriz bu arada.
Base mi attık? Benim shield bow bitiyor. Bir base atayım, shield bow alayım, böyle oynayalım.
Savaşabiliriz burayı istiyorsan.
Geldim oyna. Yavaştan oyna bakayım. Şuna bak.
Bakamıyorum şu an.
Ben ölmedim. Kaçmaya çalışıyorum.
Oy, oğlum bir anda benim char iyi mi oldu lan acaba?
Güzel.
Şurada talon var.
Tam Drake'i alabiliyoruz mu?
Alı alıyorsun. Talon on can. İkinizi alabilirsiniz.
Bu biraz vuruyor. Hook'um yok. iki saniye.
Talon şuradan belki atlar da çok az can.
Bura base mi ya?
Çok hızlı adam ya.
Bir anda döndük buna. Ama niye öyle oldu? Atmaman lazım onu ya. Ben korumak için öyle şey yaptım.
Attı Wukong ya.
Hakel'e gelsene fightlayalım. Ee, Wukong'u marklamak lazım.
Ee, Sylas'tan Nautilus ultisi.
Maokai ultisi var mı aşağıdan?
Şu aşağıdan oyna ya.
Maokai manası yok.
Bak bak bak. Senna'ya falan bak. Devam. Heal yok mu ya?
Ee, hiç iyi durmuyor.
Oğlum adam base'e kadar kovaladı beni. İyi lan. İki, iki, bir can. Wukong'un ultisi yok. Onu da kes. Shield aldı adam. Nice.
Nice.
Okey, Infinity de bitti. Bir tık peel lazım ya.
Ha, ayrı kaldık ya. Ma şimdi Wukong bot da okey.
Sylas burada.
Gir gir. Devam et ona. Devam et. Şuna bir bakın.
Bakıyorum.
Oyna.
Ha, buradalar.
Tamam oyna oyna. Talon'a bakıyorum ben. Şuna da baksanıza.
Geliyorum sendeyim. Bu bayağı bir oyalar bizi.
Seni tekleyebilir abi bu arada.
Neşe mi başladık? Kim jungle adamlarda? Talon. Hmm.
Alalım.
Başla bakayım.
Allah. Ee, vardım yok arkaya benim. Hexflash'la çıkabilirim şuraya bu arada bekle.
Direkt çık bak.
Ben tanklarım.
Bakayım Hexflash bozuldu ya.
Sen çıkabilirsin.
Bu arada şuradan gelebilirler.
Bence
H C C attı bozuldu.
Şu Senna'ya uçacağım ben ya. Gel uç uç şuraya uç. Sağ oyna.
Ultim geliyor doğduğum gibi. Talon burada.
Yok yok.
Alına saklam skill.
Okey. Talon burada.
Okay. Tamam ben base attım bir tur. Bir şey çıkmaz gibi ultim falan yok. Kartuş ultisi geldi. Ne oluyor lan?
Oha.
Şey gitti.
Ben base atıyorum.
Bura B T mi?
Bence Nash'e oynayalım. Hakel'le fight, River fight'ını da taşır gibi burayı.
Şu itemleri okey ya.
Bak burada.
Şuna bakalım belki.
Geliyorum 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 geliyorum. Kapat kapat.
Go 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 go.
Adama
Ama kaçla koşuyor bu ya?
Kovalasanıza bunu. Kovala kovala. Kapatıyorum buradan ben.
Sylas var. Şurada ben direkt intihar bombacılığı yapıyorum.
Şuna bak.
Go go. Bakamıyorum ona şu an. Baktım. Flash'ı var sanırım.
Bana burada bu arada Sylas.
Ah. Oğlum ne vuruyor o öyle ya?
Aha.
Neş mi? Neş yapabiliyor musunuz mu?
Çarlar vurmuyor Neşe.
Kartı söylüyor ya.
Onlar ben bugün şeyi fark ettim ya. Seni story'de gördüm. Sakalın o alt kısmı öyle mi uzuyor yoksa kesiyor musun sen?
O ne demek?
Böyle sanki hafif seyrek gibi mi diyeyim?
Ha, bir tık uzayınca öyle oluyor.
Toparlatmıyor ya o yüzden. Uzasın diye.
Aynen. E tabi.
Toparlatsa öyle durmaz da.
Ama o zaman da uzamıyor işte hiçbir zaman.
Şunu falan alsak.
Sonsuza kadar öyle kalıyor.
Neş side'ındayız. Şu Neşe yapsak ya. Adam Wukong falan botta.
Go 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 go.
Ne diyorsunuz?
Go.
Şunu bir alalım.
Al şunu ya, başla.
Vision'ları yok adamların. Gel ya, vision'ları yok.
Alına ulti atacağım gelirse.
Talon çalmasın ama.
Tamam. Flash'ı yok Talon'un. Flash'ı yok. Giremez. Ben tutarım.
Evet, yaptırırız yani.
Sylas burada.
Tamam bitir bitir.
Dragon da vermeyelim. Aha, ne oluyor lan? Bir şey oldu bana.
Ulti atmayacağım buna ya. Kovala bakalım oğlum.
E'nin önüne geç. Oğlum niye herkes bana tek atıyor ya?
Top ikiyi mi aldık?
Allah Allah.
Ben mid'e vurayım.
Adamın item'ı yok. Tövbe estağfurullah. Bu nasıl damage mesela yani?
Talon deneyecek bize galiba.
M B G beşinci ayını kutlamış. M B G hoş geldin canım benim. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Bitiririz oyunu ya, T P atacağım.
Bitiririz bitiririz.
Hı.
Şu finish animasyonunu göreceğiz inşallah, bakalım. Aha helal lan.
Ultim nereye gitti am***yim?
Adama.
Gitmedi ultim adam.
Elinize sağlık.
Hı, giriyorum giriyorum.
Ben yukarı alayım.
Güzel.
Adamları base'de kestik.
on saniye. Wukong. beş. Wukong geldi.
Ne yaptı lan bu?
Ne yaptı lan adam?
Mental olmuş. Aa! Oo!
Oo.
Ah, bende de gözüktü.
O!
Oo.
Oo! Bayağı okey.
Bende de gözüktü. Wow. Boş yazıyor adam.
Ya iki yüz elli şeylik bir şey değil. Chat kapalı mı hala?
Şey ben salıyorum.
Görüşürüz.
Size iyi oyunlar.
Tamam.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Hadi geleyim bir el.
Tamam. Chat'i açalım. Sövme yok. Hadi.